Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yapılışı çok kolay, çok pratik bir yemek tarifiyle geldim. Patates püreli, kıymalı, kaşarlı bir ana yemek tarifim. İnşallah beğenirsiniz. Evet, fırından çıkardım. Şu an dokusunu gösteriyorum. İç dokusunu, patatesin falan püresini. Mutlaka deneyin. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videomu full izlerseniz çok mutlu olurum. Evet, yapılışına geçiyoruz. Orta yağlı 800 gram yaklaşık kıyma kullandım. Dana ve kuzu karışık. Kıymalarım suyunu salana kadar karıştırıyorum arkadaşlar, tahta kaşık yardımıyla. Evet, kıymalarımın rengi döndü. Gördüğünüz gibi suyunu da saldı arkadaşlar. Güzelce tahta kaşık yardımıyla karıştırıyorum topak topak olmaması için. Ve hemen ardından soğanını, domatesini doğramaya geçeceğim. Evet, bir tane orta boy kuru soğan kullandım. Yaklaşık 2,5 domates, 3 diş de sarımsak arkadaşlar. Kuru soğanımı küp küp doğruyorum. Aynı şekilde domateslerimi de doğrayacağım küp küp. Sarımsağımı da rendeleyeceğim arkadaşlar. Bu kadar iç harcı.
Evet, şimdi soğan ve sarımsağımızı kıymanın içine ekliyorum. Biraz kavurduktan sonra 2 yemek kaşığı salçamı ilave edeceğim. Domates ve biber karışık. En sonunda domatesimi ilave edip güzelce kavurduktan sonra altını kapatacağım. Tuz ve karabiberimi ilave ediyorum. Birer tatlı kaşığı. Evet, şimdi fırına gitmeye hazırlıyorum. Patates pürem vardı arkadaşlar. Önceden yapmıştım. Toplam orta boy 4-5 tane patates kullandım. İçinde sadece 1 su bardağı süt, 2 yemek kaşığı tereyağı var. Tuz ve karabiber var. Bu kadar. Kaşık yardımıyla eziyorum borcamıma içinde. Evet, şu an her tarafına eşit bir şekilde yaydıktan sonra kıyma harcımı ilave edeceğim. Ve hemen üstüne de kaşarlarımı ilave edeceğim. 250 derecede fırında kaşarları kızarana kadar bekleteceğim arkadaşlar. Top yaklaşık 25 dakika ve kızardı.
Videomu buraya kadar izlediyseniz yorum ve like atmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Evet, fırından çıktı. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar tarifimi. Hoşça kalın.